Merhaba, herkese iyi pazarlar. Özel Aktif Hastanesi'ndeyiz, sizlerle birlikteyiz. Efendim, bizlerin programını eğer pazar günleri izleyemiyorsanız sosyal medyamızdan ve YouTube kanalımızdan tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bugün eğer dizleriniz ağrıyorsa, bununla ilgili sorularınız aklınızda varsa, kilo aldıysanız, prp tedavisi nedir diye böyle duyuyorsanız, işte tüm bu soruların cevabı için ortopedi ve travmatoloji uzmanımız operatör doktor Hamdi Özkan bizlerle olacak. Vakit kaybetmeden onu davet ediyorum. Evet ve hoş geldiniz hocam.
Merhaba, iyi pazarlar.
Evet, korona döneminde böyle biraz daha şişkolaştık, kilolar aldık, hantallaştık, dizlerimiz ağrıyor, eklemlerimiz ağrıyor. Öncelikle bu prp tedavisini ben de çok duyuyorum, cgf tedavisini. Onunla başlayalım. Hangi hastalıklarda bu tedavileri kullanıyoruz? Onunla devam edelim hocam.
Olur. PRP-CGF son aslında 5-6 yılın çok popüler olan bir tedavi şekli. Aslında bu vücudumuzun içinde mevcut olan, kanımızda dolaşan, kasta kanın pıhtılaşmasını sağlayan bir hücrenin saflaştırılıp bunun aslında vücudun yenilenmesinde de etkisi olduğunu ispatlanmış bir tedaviyi yoğunlaştırıp vücudun rahatsız olan bölgesine yoğunlaştırıp vermek. Bu prp tedavisi.
prp tedavisi.
cgf de vücudun yenilenmesini sağlayan özel bir growth hormon dediğimiz bir hormonumuzun izole edilip onu yoğunlaştırıp rahatsız bölgeye prp ile beraber bazen tek başına vermekle dokularda yenilenme sağlıyor. Bunu plastik cerrahide bu ara gençlik açısı yüze de yapılıyor, saç dökülmesi için yapılıyor ama esas ortopedide eklem kıkırdağında işte omuz lif yırtıklarının ameliyattan kurtulması için uygulanan bir tedavi.
Dizde. Peki, dizlerdeki kireçlenmeler için de bu tedaviyi uyguluyor muyuz?
Evet. Aslında kireçlenme denen şey biraz aslında halk arasında kullanılan bir tabir.
Evet.
Dişimizin beyaz tabakasının yıpranması, çürümesi gibi dizimizde de kalçamızda da bütün eklemlerde kemiği kaplayan bir beyaz kıkırdak tabakası var. Bunun aşınmasını aslında kireçlenme diyoruz. PRP vücudun yenilenen dokularının yanında bu bölgede de ciddi bir yenilenme sağlayıp birçok hastayı ameliyattan kurtaracak hale getirmek, ağrıları ertelemek, ameliyatı ertelemek, yani her hastada ameliyatı kurtaracak hale getirmez ama hani genç hastada başlamışsa ameliyat tarihini ertelemek için de kullanılabilir. Özellikle yumuşak doku tedavilerinde çok daha etkili. Omuz lif yırtıkları, ayak bilekleri, işte aşil tendonu dediğimiz tendinit hastalıklarında çok daha etkili bir yöntem.
Evet. Peki dizdeki ağrılarla mı size geliyor hastalarımız? Hangi şikayetlerle geliyorlar?
Evet. En çok gece ağrısı, gündüz yürümekle, özellikle biraz fazla yol yürümekle oluşan ağrılar. Kilo bunda en önemli etkenlerden birisi, binen yük arttığı için.
Evet.
Omuz kısmında da özellikle kolu kaldırmakla hastaların ciddi bir ağrı hissetme durumu var. Kolu kaldıran ana tendon vücudumuzda en sık sorun yaşadığımız tendonlardan birisi. Bu iki hasta gelen hastalar önceden daha sık ameliyat tercihinde bulunurken şu anda bu prp ve cgf yöntemleriyle yani ameliyat tercihlerimiz çok daha azalmış durumda bu.
Peki prp ve cgf yöntemi bir defa uygulanınca geçiyor mu yoksa hastaya mı bağlı?
Aslında hastaya bağlı. Prp CGF'i bazı meslektaşlarımız direkt kandan plazmayı izole edip yaptığı gibi, mesela benim yöntemim proloterapi denen farklı bir şekilde yapıyorum. Proloterapi vücutta şekerli suyun tedavici özelliğini kullanmak. Bu aslında Hipokrat'tan beri vücutta kullanılan bir yöntem. Şekerli su hem eklemleri temizleyici hem de kasları gevşetici, sinir uçlarındaki ağrıyı azaltıcı özelliği var. Önce proloterapi dediğimiz vücutta yüksek doz şekerli suyla eklemleri ve lifleri gevşetip temizleyip PRP'yi bir sonraki seansta, yani 2-3 seanslı yaparak çok daha etkili sonuçlar alabiliyoruz yani.
Tedavi ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz güzel bilgileriniz için. Bir başka konuda tekrar buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi pazarlar.
Hamdi Hocamıza teşekkür ediyoruz. Efendim sorularınız varsa sizler de bize yazabilirsiniz sosyal medyamızda. Doktorumuza biz ulaştırırız, sizlerle paylaşırız. Sizlerden biz böyle beslenmek istiyoruz, bilgileri almak istiyoruz. Bir sonraki programa kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.